Muğla Büyükşehir Belediyesi, yaşlı bireylerin güvenli, konforlu ve sosyal bir ortamda yaşamlarını sürdürebilmeleri amacıyla projelerini sürdürüyor. Bu kapsamda, Muğla Büyükşehir Belediyesi ile İZAN Otelcilik Turizm Ticaret ve İnşaat A Ş arasında imzalanan bağış protokolü doğrultusunda hayata geçirilen Hasan Özcan Yaşam Evi projesinde çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı Yapı ve Kontrol İşleri Şube Müdürlüğü'nde makine mühendisi olarak görev yapmaktayım. İsmim Ali Göka. Büyükşehir Belediye Başkanlığımız ile İzan Otelcilik İnşaat Anonim Şirketi arasında imzalanan bağış protokolü kapsamında mülkiyeti Büyükşehir Belediye'mize ait olan iki bin üç yüz yetmiş beş metrekare parsel alanı üzerine elli oda yüz kişi kapasiteli toplam inşaat alanı dört bin beş yüz metrekare olan yaşlı bakım evi inşaatımız devam etmektedir. Yapı içerisinde konferans salonu, sağlık odaları, yaşam alanları, endüstriyel mutfağımız, ütü ve çamaşır odalarının yanı sıra merkezi ısıtma ve soğutma sistemleri bulunmaktadır. Ayrıca bin altı yüz kilogramlık sedye asansörü, dört yüz kilovatlık jeneratörümüz, hemşire çağrı sistemleri bulunmaktadır. Ayrıca su tasarrufu amacıyla peyzaj sulamasında kullanılmak üzere elli metreküp betonarme yağmur suyu toplama depomuz bulunmaktadır. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın yaşlılarımıza verdiği önem doğrultusunda çalışmalarımız devam etmektedir.